Giyim sektörünün öneminden çokça bahsettik. Dolayısıyla bir kez daha buna değinmeye gerek yok sanıyorum. O halde biz susalım ve bir tekstil firmasına gidelim.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Mahmutpaşa İstanbul'dan sesleniyoruz. Armada Ev Tekstil firmasına konuk olduk. Ve mağaza sorumlumuz Sayın Ramazan Yılmaz ile birlikteyiz. Bakalım bize uzun yıllara varan bu keyifli firma hakkında hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar Ramazan Bey.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Ramazan Bey, burada e, Mahmutpaşa'dayız. Gerçekten e, burası artık İstanbul'un değil, Türkiye'nin kalbinin attığı yer olarak belirlenmiş durumda.
Evet.
Çünkü burada Türk konuklarımız kadar dünya konuklarını da ağırlıyoruz. Bir anlamda elçiliğimizi üstleniyorsunuz.
Evet.
Sonsuz teşekkürler ederek soruyorum. Diyorum ki Armada Tekstil ne zaman doğdu?
Armada Tekstil e, iki bin altı yılında faaliyette başladı. Konsept olarak yastık kılıfı, döşemeli kumaş, koltuk örtüsü olarak e, üretime başladık. E, atölye Eminönü Mahmutpaşa'da başladık efendim.
Hangi ilçemizde? Eminönü. Hı hı.
E, tabii ilk etapta e, sektörde yeniydik ve ürünler hakkında hani ne olacağı, ne biteceği hakkında tam bir detay sahibi değildik. Daha sonra müşterilerin talepleri üzerine ürün e, konseptimiz büyüdü. Bunların arasına işte e, yatak örtüleri, koltuk örtüleri, e, salon takımları, banyo paspasları, banyo takımları. Tabii amaç olarak yurt dışıydı hedefimiz. Bu da gerçekleşti. E, Rusya'dan tutun Azerbaycan'a, Doğu Balkan ülkeleri, Kazakistan, e, Gürcistan, Ermenistan, Avrupa'da ise İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, e, İspanya, İsviçre, oralar gibi yerlere, İtalya, o tarz yerlere işte ürünlerimizi, ihracatımızı gerçekleşti.
İhracat gerçekleşiyoruz. Peki efendim, burada e, değişik konseptlerle bizler izlediğiniz çok katlı bir mekandayız şu anda. Mahmutpaşa'da Fincancılar Yokuşu'ndan sesleniyoruz.
Evet.
E, burada e, şu anki bulunduğumuz kat tamamıyla turistik ve yurt dışına yönelik bir konsept.
Evet.
Bu konseptte neler var diyelim o zaman?
Şimdi bu konseptin içinde çantadan, yastık kılıfına, yatak örtüsünden, e, duvar süsleri, panolar, goblen yastıklar, şömen tablolar, runnerlar dediğimiz, yani şu sektörde İstanbul'da bir numarayız.
Duvar süslerine, değil mi?
E, çarşıya, Sirkeci'ye, Sultanahmet'e yakın olduğumuz için müşterilerimiz tercihi biri, birinci sınıftayız o konuda. E, mesela kal evet, evet.
Kaliteyi çünkü uygun fiyata verme şansımız var. Neden? Çünkü bizim bir atölyemiz var. Peki biz de soralım o zaman, diyelim ki hedefler arasında neler var?
Tabii hedefler arasında daha çok büyümek, e, daha çok insanlara hizmet etmek. Yani amacımız bu.
Daha fazla ürün üretip daha fazla satış yapmak ve devlete, hizmete, millete katkı sağlamak.
Biz de inşallah uzun yıllar boyunca bu başarıyla, bu kaliteyle, bu güler yüzle bizlerle olmanızı diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Evet. Teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Mahmutpaşa İstanbul'dan Armada Ev Tekstil firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.